Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Sizlere 50 tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 8'li bir kaşık takımımız var burada. Görmüş olduğunuz gibi. Görüyorsunuz bir. Bunlar ne kadar? Gördüğünüz gibi Price marka, yurt dışından gelmiş bir marka ürün. Hepsini tek tek göstereceğim böyle. Şöyle deseni bulunmakta. Hızlanayım biraz. Hepsi aynı. Gördüğünüz gibi takım oldukları için. Bunların fiyatı 2008 yılında alındığında 8'li olduğu ve az olduğu için ama dışarıdan geldiği için 150 lira 8'li ürünü şu an satışı yapamamakta ama internetteki piyasasına baktığımızda 80 liraya bulabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir takım. Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.